Bir de yani bunu söylediğim için anne babalar benden nefret edecekler ama ben de bir babayım. yirmi sekiz yaşında bir oğlum var benim. E, eşime hep söylediğim şeydir. E, bunu da söyleyeyim. Gençlerin en büyük düşmanı anne babaları. Çünkü çok seviyorlar. Anne babalar çocuklarını o kadar seviyorlar ki hep korumak istiyorlar. Hep korumak istiyorlar. Halbuki düşmeden, kalkmadan, yaralanmadan, berelenmeden mümkün değil. Hata yapmadan mümkün değil. İflas etmeden başarılı olamazsınız. İflas edin. Korkmayın başarısız olmaktan. Bu, bu ülke sizi damgalayacak, tamam komşu. Aa, iflas etti kurdu. Hiç korkmayın. Amerika'dan bu kadar çok girişimci çıkmasının, Amerika'nın dünyadaki en başarılı ekosistem olmasının girişimci açısından nedeni şu. Çok para var, melek yatırım değil. İflas edenlere kötü gözle bakmıyorlar. Bir kere iflas etmiş, iki kere olabilir. Olabilir. O girişim başarısız olmuş olabilir. Üçüncüsü, dördüncüsünde belki de başarılı olacak. Korkmayın. Başarısızlıktan yılmayın. Defalarca denemekten korkmayın. Biliyorum Türkiye sizi aşağılayacak, anneniz babanız ah çocuğum geçen sefer de öyle yaptın diyecek. İşte komşular, kız arkadaşlarınız, aile. Bırakın onları. Siz fikrinizin peşinden gidin, teslim olmayın. İki kere mi, üç kere mi hiçbir şey demiyorum. Ama bir şeyle ders çıkarın. Aynı hatayı bir daha yapmayın.